Arkadaşlar, dersimizde many ve much konusunu göreceğiz. Many ve much bir şeyin fazla olduğunu söylemek için isimlerden önce biz eğer sayılabilir isimse many getiriyoruz, sayılamayan isimse much getiriyoruz. Bunların bir de alternatifi var. A lot of, lots of. Hem sayılabilir hem de sayılamayan isimlerden önce a lot of ve lots of'u kullanabiliyoruz. Bunlar anlam olarak aynı. Mesela many books diyoruz, sayılabilir. Many friends, arkadaşlar, çok arkadaşlar. Many people, many tables, many birds. Bunlar sayılabilir isimler. Sayılamayanlar much water, much traffic, much soup, much pollution, much money. Bunları da sayamıyoruz. Yani bazı arkadaşlar mesela water, hani iki tane su diyoruz mesela. Bu niye sayılamıyor diye düşünebilirler. Eğer bunlar böyle liquid, akıcı maddeler eğer bir kaba korsak, bir şeyde şekillenen bir şeye korsak o zaman sayabiliyoruz. Mesela iki şişe su dediğimiz zaman, mesela two bottles of water dediğimiz zaman yani suyu şişe olarak sayabiliyoruz ama kendisini sayamıyoruz. Ve a lot of books, lots of books. Bunları da böyle kullanabiliyoruz isimlerden önce. A lot of traffic, lots of traffic. Gördüğünüz gibi sayılabilir isimlerde de kullanabiliyoruz. Sayılamayan isimlerde de kullanabiliyoruz. Şimdi many örneklerimiz olumlu cümlemizde I have many friends. Evet, çok arkadaşım var. I have a lot of friends diyebiliyoruz. I have lots of friends. Bunu da diyebiliyoruz. I don't have many friends. I don't have a lot of friends. Bunların hepsi de aynı anlamlara geliyor. Do you have many friends? Do you have a lot of friends? Ya da do you have lots of friends diyebiliyoruz yani. Much'ta I have much time. Çok zamanım var. I have a lot of time. I don't have much time. I don't have a lot of time. Çok fazla zamanım yok. Do you have much time? Do you have a lot of time? Çok fazla zamanım var mı? Burada genelde olumlu cümlelerde much pek kullanılmıyor. Yani çok formal diyeyim. Yani çok resmi. Biraz resmi oluyor. O yüzden yani I have a lot of time derseniz, I have lots of time derseniz daha güzel olur. Ama kullanış olarak doğru yani. Much kullanabilirsiniz. Sadece pratikte yani konuşma dilinde çok kullanılmayan bir kelime yani.
Bir de too many, too much diye bir konu var. Yani many fazla, too many çok fazla, too much çok fazla. Şu anlamda yani bir şeyde negatif anlam yüklemek için too kullanıyoruz. Too many, too much. Mesela there are too many people in the room. Odada çok fazla insan var. Şimdi there are a lot of people in the room. Yani çok insan var ama orada durabilirsiniz. Çok rahatsız etmeyebilir size. There are many people. Dediğim gibi bunlarda sorun yok. Too many people yani sizi rahatsız eden bir şeyde too kullanıyorsunuz yani. Yani odada durmak istemiyorsunuz. Belki havasız kaldınız yani. There are too many people in the room. Yine there is too much homework. Çok fazla ödev var. Yani there is a lot of homework. Çok ödev var. Ama yapabilirsiniz. There is too much homework. Hala belki yapabilirsiniz ama şu anlamda sizi çok rahatsız ediyor. Rahatsız eden şeylerde too much kullanıyorsunuz yani. Belki de bunu da yapamayacaksınız. There is too much homework. Yani yapamayacağım kadar ödev var. Anlamı da kullanabilirsiniz. O yüzden dikkat etmek lazım. Too many ve too much sizin hoşlanmadığınız şeylerde kullanıyorsunuz. Bir şeyin negatif anlamı geliyor buradan. Mesela şurada örnek versek. Mesela there is too much traffic. Yani there is a lot of traffic. Yani çok trafik var ama hala trafiktesiniz. Sadece söylüyorsunuz. Çok ama there's too much traffic. Yani trafik neredeyse durdu yani gitmiyor. Too, burada too anlamı onu çok olumsuz. Yani negatif bir anlam. Sizin için yani bir negatif anlam katıyor. Yani rahatsız olduğunuz bir şey katıyor.